Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evde benim çöreğim yok. Çok pratik bir tarif paylaşacağım sizlere arkadaşlar. Çok eskilerden gelen bir kömbe tarifi arkadaşlar. Eskiden sac arasında yapılırmış, böyle közde pişermiş aslında. Şimdi tabii biz böyle pratiklik olsun diye hemen yoğurup fırına sürüyoruz. Daha önce paylaşmıştım kanalımda tarifini. O zaman yoğurtla yapmıştım arkadaşlar. Şimdi de sütlü yapıyorum. Süt, yoğurt birisi olmalı mutlaka bu kömbede arkadaşlar. Şöyle kabıma iki kilo kadar falan un ekledim. Ben iki üç tepsi yapacağım için böyle fazla yapıyorum biraz. Burada böyle dört bardak kadar falan sütüm var. Sütümü de ılıttım. Ilık olsun mutlaka. Şöyle bir tatlı kaşığı maya, toz maya. Dondurucumda somunum falan vardı, bitti arkadaşlar. Şimdi havalar da çok soğuk, fırına falan da gidemiyorum. O yüzden böyle evde evde yapabileceğim böyle pratik ekmek tariflerinden yapıyorum. Şöyle bir tatlı hemen hemen böyle bir tatlı kaşığı kadar da karbonat arkadaşlar. Şöyle bu kömbenin olmazsa olmazı karbonat. Hamursuz da deniliyor bizim buralarda. Kömbe de deniliyor. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. üç yemek kaşığı var. Şöyle bir karıştıralım. Çok fazla mayalandırmamıza gerek yok arkadaşlar hamurumuzu. Şöyle bir yarım saat kadar falan dinlendirelim. Yarım bardak da sıvı yağ. iki kilo unum vardı. Bakın böyle yarım bardak hemen şöyle içinde birazcık içine az ekliyorum. Biraz yumuşaklık versin diye. Yeterli. Benim çocukluğumda annem çok yapardı arkadaşlar. Çok severdim. Kahvaltılarda falan çok güzel oluyor tereyağıyla. Mis gibi kokuyor. Şöyle hemen elimle yoğurmaya geçiyorum. Unutmadan tuzumuzu da ekleyelim şöyle. Bir yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Ben de böyle evde ekmek olmadığında hemen pratik oluyor. Böyle yapıp fırına sürüveriyorsunuz arkadaşlar. Kolaylık oluyor. Bunu taze yemesi daha güzel. Böyle bir tepsi yapıp tazecik yemek de güzel oluyor da. Şimdi biraz da havalar da soğuk. Evimizde de bulunsun. Dondurucuya da koyabilirim bir tepsisini. Şöyle ılık suyum var. Onu da ekliyorum yavaş yavaş. Kontrol bir şekilde dökelim suyumuzu da.
Şöyle elle yapışmayan yumuşaklıkta bir hamurumuz olsun arkadaşlar. Çok fazla sertleştirmeyelim. Çok da yumuşak olmasın. Şöyle bakın elimize yapışmıyor. Bu şekilde. Böyle iyice bir yoğuralım. Tüm malzemeler birbirine karışsın iyice. Böyle bu şekilde yeterli. Ben bayağı bir yoğurdum. Böyle bırakalım bir yarım saat kadar falan dinlensin. İyice mayalanmasını beklememize gerek yok. Hemen unlayalım. Şöyle yumuşacık. Biraz da kabarmış hamurumuz. Tepsi boyutunuza göre ayarlayabilirsiniz. Benim şimdi iki tepsi yapacağım arkadaşlar. Şöyle ikiye böldüm hemen. Bu şekilde ovalayalım. Kenarda bir beş on dakika kadar dinlendirelim böyle. Hamurlarımızı bu şekilde ovaladım. Şöyle bakın bir beş on dakikada böyle dinlendirelim. Sonrasında hemen fırına vereceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen elimizle bastırarak bu şekilde açalım. Biraz dinlenince çok çabuk açılıyor böyle. Tepsi boyutumuza göre ayarlayalım. Çok kalın olursa da hamur olur içi. Güzel bir şekilde pişsin. Her yerini eşit şekilde böyle bastıralım elimizle. Tepsim büyük olduğu için bezelerimi de büyük yaptım ben. Üzerine sürmek için üç kaşık yoğurt, bir yumurtanın sarısı. Şöyle hemen üzerine sürelim. Çok güzel kızartıyor böyle.
Çatal ya da kaşıkla bu şekilde desen verelim. Hem de böyle hava almasını sağlıyoruz. Ortaları falan çok güzel pişer. Şöyle iyice bastırarak bu şekilde her yerine aynı şekilde böyle bastıralım çatalımızı. Şöyle burada da diri haşhaş var arkadaşlar. Eğer isterseniz susam, çörek otu ekleyebilirsiniz ama ben böyle hamursuz da haşhaşı daha çok seviyorum. Şöyle üzerine hemen ekleyelim. Çıtır çıtır üzerinde kızarıyor. Çok güzel oluyor. Bol bol serpelim şöyle. Fırınım ısındı. yüz doksan derecede altı üstü kızarana kadar pişirelim. Sıcak fırına verelim. Şöyle diğer hamurumu da aynı şekilde açtım. Bunu da böyle yuvarlak tepsime aldım arkadaşlar. Şöyle çatalla yine desenimizi verelim. Hem desen vermek amaçlı hem de içi falan çok güzel pişiyor böyle yapınca. Bastırarak iyice bu şekilde çatalla, kaşıkla. Şöyle yine haşhaşından da serpelim üzerine. Bu da pişmeye hazır. Diğeri pişince hemen bunu da fırına süreceğim. Şöyle çöreklerim pişti arkadaşlar. Bu tepsimi yeni çıkardım fırından. Bunu da şimdi ilk sıcağı çıktı. Çok güzel oldu gerçekten, mis gibi, karbonatın verdiği kokuyla mis gibi. İçine döktüğüm sütle yağla da yumuşacık çörek oldu. Şöyle hemen kesiyorum.
Çok sıcakken kesmeyin arkadaşlar. Hamur olabilir o zaman. Şöyle bakın, içi falan pamuk gibi oldu gerçekten. Kömbelerim yumuşacık oldu. Bu kömbe tarifi arkadaşlar çok eskilerden bir tarif. Böyle nenelerimizin, annelerimizin çocukluğumuzda yaptığı kömbe tarifi. Eğer denerseniz fikirlerinizi lütfen yorumlarda yazın. Şöyle bakın, dilimleyelim. Hala sıcak dumanı üzerinde. Dilim dilim böyle sabah kahvaltılarında tereyağını sürün, mis gibi çayla, yanında peynirle. Başka hiçbir şey aramazsınız. İnanın mis gibi oluyor. Çok güzel oluyor. Şöyle bakın. Ara ara yaptığım bir tarif arkadaşlar. Yıllardan beri yaparım yani, evimizden hiç eksik olmaz böyle. Çok güzel oluyor gerçekten. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Tariflerim hakkındaki düşüncelerinizi, önerilerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Burada da ikinci tepsim var arkadaşlar. Şu an dokunmuyorum buna. Çok sıcak hala. Hamur olur yoksa bölersek. Kenarda dursun şöyle. Üzerine de haşhaşı böyle kıtır kıtır oluyor. Çok çok lezzetli oluyor inanın. Özellikle sahurda falan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Kahvaltılık, kahvaltılık gibi yapacaksanız sahurda falan böyle bunu yapın. Tereyağıyla, zeytinle, peynirle başka bir şey aramazsınız inanın. Çok güzel oluyor gerçekten. Şöyle mis gibi de karbonatın kokusu, içindeki malzemeleriyle yumuşacık pamuk gibi çöreğimiz oldu. Kömbemiz oldu arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Rabbim cümlemizin evine hayırlı bolluklar, bereketler versin. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.